Maksat zaten bizim buradan beraber götürmemiz önemli.
Başkan değil ki şey değil.
Bizim
Tamam. Bunu çekelim mi?
Sizlere çok teşekkür ederim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi olarak Uzaktaki Yakınlarımız adlı projeyle, projenin ikinci ayağıyla e, önce Adıyaman'daydık bir ay önce. Bu da projenin ikinci ayağı. Erzurum'un Oltu ilçesinin İnci Köyü'ndeyiz şimdi. E, burada kardeşlerimizin yanına geldik. Kardeşlerimizin o güler yüzünü gördük. Allah nasip ederse önümüzdeki ayda üçüncü ayağı olan Mardin'e gideceğiz. E, proje toplam yedi ile giderek olacak.
Ben İnci Köyü Muhtarı İsmail Altaş. Ee, uzaktan e, köyümüze intikal eden Gençlik e, Büyükşehir Gençlik e, Meclisi'ne çok teşekkür ediyorum. Bu soğuk günde, bu karda, kışta e, kilometrelerce yol gelip böyle uzakta, dipte, köşede kalan köylerimizi takip ettiklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Geldi burada bizzat birebir kendileri ayakkabıları elleriyle elbiselerini giydirip herkesin öyle güzel ayarlamışlar ki ayakkabı numarasını bile dahi kendisi orada ayarlamış yani. Herkesi sevindirdi, biz de sevindik. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum ve bu işin de devamını devam etmesini, e, başarılarının devamını diliyorum.
Fatma Sönmez, İnci İlköğretim Okulu'nda sınıf öğretmeniyim. Ee, İstanbul Büyükşehir Gençlik Meclisi'ne öğrencilerimize yardım ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz çok mutlu oldular ve onların mutlu olduğunu görünce de biz de çok mutlu olduk.